Brezilya'nın Tocantins eyaletinde Şeyh Tocantinense rumuzlu bir adam var. Bu adam sokaklarda bir şeyh kılığına girip yürüyüp geçiyor ve insanların ona verdiği tepkileri kaydederek ünlü oluyor. Ve ben yaklaşık bir yıl önce bu adamla sokakta karşılaştım ve onu trolledim. Eleman bu arkadaşlar. Bu arada gerçek adı Alaba Muhammed Borcin değil. Bu adama bir gün burnundan dolayı sen Arap'a benziyorsun diyorlar. Ve bundan dolayı bu adam bir gün Arap gibi giyinip, şeyh gibi giyinip sokaklarda dolaşma fikri geliyor aklına. Bu şekilde yoldan geçen insanları çeviriyor. Onlara özel hediyeler veriyor. Alıyor işte bunları kaydediyor. Yanında da genellikle iki tane arkadaşı var. Bu arkadaşları da bu adamın güvenlik görevlisi rolünü oynuyorlar. Adam bu şekilde bunu yapa yapa Brezilya'da ünlü oldu. Ve neredeyse 2 milyon takipçiye ulaştı. Ben onunla ilk tanıştığımda takipçisi 20 bin falandı. Fakat bu şekilde yoldan geçen insanların onu gördüğünde verdikleri tepkileri kaydede kaydede aşırı ünlendi. Birden patladı yani. Ve ben bundan yaklaşık 1,5 yıl falan önce bu adamı trolledim. Şimdi size onu nasıl trollediğimin videosunu göstereceğim. Yoldan geçiyordum, bu adamı gördüm. Sonra bakalım ne yapacak deyip yanına gidip adama Arapça bir şeyler söylemeye başladım. Sakaldan dolayı zaten ben de Arap gibi görünüyorum. Yanına gittim, direkt ciddi bir surat ifadesiyle adama merhaba dedim ve adam altına <laughs> sıçtı bu arada. Ne diyeceğini bilemedi, beni Arap zannetti gerçekten. Dondu kaldı, sonra bana böyle bir meyve suyu ikram etti. Ve işleri tatlıya bağladık. Bu da böyle bir anımdır.